Hepinize merhaba kardeşlerim. Kanalıma ve kanalımın yeni bir videosuna, Dying Light maceralarımızın 4. bölümüne hepiniz hoş geldiniz. Umarım keyifleriniz yerinizde ve yeni yılınız güzel geçiyordur. Yeni yılın ilk videosunda Dying Light'ta maceraya kaldığımız yerden en son bıraktığımız senenin son videosundan devam ediyoruz efendim.
Not good. Rahim, who the hell are you?
Biliyorsunuz geçtiğimiz bölümde
Reckon it's me. I found Omar's body on the overpass, but no trace of Rahim.
plastik patlayıcılar bulmuştuk. Bunları Rahim, daha doğrusu Jade Sait'e vermişti. Sait de bunlardan patlayıcı yapacaktı. İşte patlamasını sağlayacaktı.
I told him to hide in the train yard.
Ayarlamalar geçecekti. Fakat Rahim ondan bunları almış ve bize bahsettiği Ecelin'ini patlatmaya çalışmış. Umarım keyifli bir video olur. Bu videoda da biz de kaldığımız yerden Rahim'i bularak maceraya başlıyoruz. Kanalıma hoş geldiniz. Hadi bakalım.
Keep coming, you motherfuckers! I'll send you all.
Etrafı bir temizleyelim. Rahim'i kurtaralım efendim. Umarım bu arada sizin de keyifleriniz yerinizdedir ve güzel bir yılbaşı geçirmişsinizdir. Geçirdiyseniz ne mutlu bana. Ne mutlu size daha doğrusu. Benim açımdan da sıradandı yani. Bunlar kadar sıradan mı tartışılır bu arada. Yani hiçbir esprileri yok. Nefret ediyorum bunlardan. Yani tükürenler en nefret ettiğimdir. Ya patlangaçlar zaten bir numaradır birçoğumuzun ama tükürenler de en az onlar kadar sinir bozucu.
Rahim!
Crane, I didn't think I'd make it, so I armed the bombs. They'll blow in less than 5 minutes.
Oh shit, kid, you're bleeding.
Huh? Oh, I cut myself. It's nothing. Fuck, just plant the bombs.
All right, don't move. You got it? I'll be right back.
Hadi bakalım. Şimdi ben bu delik burada bir yerde de neredeydi hatırlamıyorum arkadaşlar.
Near the west wall. Use that tunnel.
Umarım tekte bulurum. Heh, buldum.
It'll take you straight to the hive.
Güzel. Bilmiyorum suda yarıyor mu? Hız takviyesi bu arada. İçtiğim sürekli ne derseniz hız takviyesi arkadaşlar. Yani hızımızı arttırıyor zaten, fark etmişsinizdir. Su da herhalde işe yaramıyor diye tahmin ediyorum. Ama çok da suda mesafe gitmeyeceğiz. İçeride önemli. Şimdi bombaları süre bitmeden 2 ya da 3 tane kurmamız gerekiyor. Ha, buradan çıkıyoruz. Unutmuşum, yalan yok. Biraz oyunda unuttuğum yerler can sıkıyor birazcık. Ama yapacak bir şey yok yani ona.
Okay, I'm back on the surface.
See that big-ass culvert over to your right? Head through it. Once you get into the building, head up the ramp and get up to the floor above. You need to put the bomb on one of the big support columns.
Güzel. Bunu 3 defa daha 2 yapacağız ve bitecek abi.
Okay, first one set.
O yüzden devam.
Okay.
Ha, okey. 2 taneymiş bu arada, 3 taneymiş.
Now get your ass out of there.
Ama burayı unutmuşum gerçekten. Çıkışını gerçekten unutmuşum. Özellikle burada çok şaşırdım. Yani burada çok vakit kaybettim. Ama buldum herhalde şu anda.
Hele şükür valla bir an dedim ki acaba çıkamayacağız mı? Yani bunu düşündüm harbi harbi. Ama çıktık abi.
Hey, Rahim! It worked, man! Hey, your plan worked, kid! Rahim? Hey, do you copy? Shit. Oh, come on. Rahim! Hey, it's me, kid. I did it! Oh, God. Oh, Rahim! Oh, man, you should have seen it. Oh, God. The whole damn building came down! Oh, shit! No, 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 Rahim, stop! Rahim, it's me! It's me, kid, it's Crane! Oh, Jesus! Rahim, stop! Oh, That's a fucking bite wound. You goddamn stupid fucking kid! Oh, God. Jade.
Crane, do you copy? What's going on?
Brecken. Rahim. Rahim's dead.
Fuck. Get back here. And don't say a word to Jade. Not yet.
Brecken.
How did he die?
I had to kill him. It was too late. He turned. I had no choice, I swear. Look, he was my friend, too. He was the best one I had here.
I know, I know. He frustrated the shit out of me sometimes. I loved him like he was my own kin. Another dead friend. Another dead brother.
I trusted him. I trusted him with those explosives. God. Maybe if I didn't leave him there, he'd still be alive. Oh no. Jade.
Jade! Wait!
Jade, God damn it!
Just give her time. She needs to breathe.
Aynen Crane. Şu an başka sorunlarımız olacak çünkü.
What?
Bu arada Jade'le burada daha Jade'le görüşemeyeceğiz bu arada.
Get down there!
Yani
We can't let them take you!
Old Town dediğimiz eski şehre gitmeden bir daha Jade'i göremeyeceğiz. Hadi bakalım. Şimdi doktorun pususunu engelleme zamanı.
There's no one inside. They took Zere and drove away.
Böyle bir şey olmuyor eskiden ya. Sanki.
Shit!
Ha şimdi, bak şimdi saydı.
Brecken. Zere's been kidnapped. His trailer's on fire.
God damn it! You see what happens when you fuck with Rais? You should never have hit that school. Some of our people spotted a big knot of bandits heading back to Rais's garrison. That's gotta be where they took Zere. You go there and you find him and you bring him back alive. You hear me?
Brecken, the garrison's shut down.
Yanlış saatte geldik bu arada ya.
The doors are sealed off.
Geldim gelmesine de.
I don't think I can get in.
Gündüz yapmam lazımdı, hata yaptım.
Find another way in then. Check the back.
Şu an iyice görüş açım bitti.
Don't take any stupid chances.
Bu arada yüksek ihtimalle bundan sonra da Rust tüfeğini kullanmam mı?
Those bastards will rip you apart if they get the opportunity.
Benim asıl kullandığım tüfek buydu bu arada. Benim en çok hoşuma giden yani.
Crane here. I could really use some GRE support right now.
That's too bad, Agent Crane. This is the Ministry of Defense.
The fuck? What the hell's going on? What happened to the GRE?
The global relief efforts position here has been diminished. We are in charge now, and we have declared Harran a Code 1 target zone.
Wait, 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 wait. Just hang on. You can't just carpet bomb this place. There are still hundreds of innocent people in here. Maybe thousands.
Irrelevant. We're doing this to protect billions of lives. Surely you can understand that.
Okay, just listen. There's this scientist in here named Zere, and he's been doing research on a cure, and he's really close. I've seen the research. If you bomb the city, just...
Acknowledged. The chances of one scientist in a wrecked city coming up with useful results are negligible at best, but you have 48 hours.
Yani düşün. Birçok şeyi yapmak için sadece 48 saatimiz olacak. Ha, varın siz düşünün yani. Varın siz düşünün. Ha bir pardon. Tamam dur, şurada asansör var. Bir an o da mı değil diyecektim.
Shit, it's broken.
Bu ya. Bu arada şu F'e bas çeki hiç sevmiyorum.
Maybe I can pry it open.
İşte bu yüzden sevmiyorum. İşte bu yüzden nefret ediyorum bundan.
Rais?
Aa, siz silah değil dediniz. Pardon. Yanlış kişiye yanlış yerde kafa attım. Bunlar silahlıydı. Bu arada Brecken boş yaptı yine. Yani bir tane daha girişi vardı. Bodrum'a giden bir giriş daha var dedi. İşte o girişi bulduk zaten. Çok da bulması zor değil yani. Hani Brecken söylemeseymiş biz de bulurmuşuz. Öyle söyleyeyim. Benim mermim birazcık sıkıntı, bakalım. Burada neler yapacağız. Yaşayacağız, göreceğiz.
Umarım da bu ara buraya kadar izlediyseniz videoları beğeniyorsunuzdur. Yani videoları beğenmeniz çok önemli arkadaşlar. Zaten YouTube Türkiye'de videolar az izlense de fark etmiyor. Bu arada mermi bitmiş, çok güzel. Beğenilmesi de ciddi sorun zaten. Yani video 1 milyon izleniyor. Beğenisi 10.000. O zaman iyi video diyoruz yani, düşünün. Globale göre bizim ülkemizin insanında beğenme sorunu var. O yüzden beğenirseniz çok mutlu olurum yani. Şimdiden teşekkür ederim. Bu arada bu görev arena biliyorsunuz. Ya hikayeyi bilenler biliyorlar. Bilmeyenler için spoiler vermeyeceğim ama bu bölümde olmayacak. Uzatmak istemiyorum daha fazla. Merhaba canım.
Who is it? Who's there?
Relax, Doc. It's me.
Crane. Thank God. Listen, this is important. I'm not safe anymore, obviously. But my research must not die with me.
You're not gonna die, Doc, but right now we have to get out of here. So please, lower your voice.
Oh, yes. All right. But understand, my research, it must reach Dr. Camden. That's why I gave the packages to Jade. I know you said you would deliver them, but she was there, and time being of the essence.
Doc?
So, it takes no more than a false hope of rescue to loosen the good doctor's lips. Hunt the Scorpion down, spare no resource.
With pleasure. And these two? What should we do with them?
You'll never find her. Never. And I'll never talk. You'll get nothing from me.
I am less concerned with making you talk, Doctor, than I am in preventing your escape.
Sadistic fuck, he's an old man!
Give the doctor some first aid. And take Crane to the pit.
Ve bölüm sonu efendim. İzlediğiniz için teşekkür ediyorum. Umarım video hoşunuza gitmiştir. 5. bölümde arenada hayatta kalmaya çalışacağız.
Found Zere, but before I could get her out of there, Rais ambushed us.
Arena uzun bir bölüm bu arada. O yüzden bu bölümün burada bitirmenin daha mantıklı olacağını düşünüyorum.
I'm not sure what Rais has planned for us, but whatever it is, I'm sure it's not going to be pleasant.
Teşekkür ediyorum izlediğiniz için. Bir sonraki bölümde arenadan kaçma zamanı olacak. O zamana kadar kendinize çok çok iyi bakın. Hoşça kalın.